Fatih'in pası. Emrah vuramadı. Top hala Emrah'ta. Emrah şutu. Ters bir top. Oğuzhan pasını aktardı. Durmuş. Durmuş'un pası terse. Necip. Necip tek top. Kadir'e doğru. Kadir önde kaldı. Kadir. Mükemmel bir. Kadir. Durmuş tek top. Durmuş. Emre. Ve gol! Emre Kobak Çelsan'ı 1-0 öne. Ziya. Düzeltiyorum, Selçuk. Selçuk topu kaybetti. Emre pasını aktardı. Durmuş'un şutu. Mükemmel bir kurtarış. Mert. Mert önünü boşalttı. Mert'in pası. Durmuş. Durmuş'un şutu defanstan döndü. Mert tuttu topu. Emre'nin vurdu top. Alpay. Ha. Pas hatası yaptı Emrah. Emre. Top Emre'de. Emre tek oynadı. Emre tekrar aldı. Emre'nin vuruşu Alpay çıkardı. Müdahalesi. Selçuk uzaklaştırdı. Necip. Necip önünü boşalttı. Necip'in vurduğu şut. Alpay. Durmuş'un pası. Kadir karşı karşıya. Kadir'in vurduğu şut. 2-0. Durmuş Burdurdere. Emre çok güzel bir çalım. Durmuş. Durmuş'un şutu ve gol! Durmuş Budurdere. Top tekrardan Durmuş'ta. Durmuş. Durmuş'un şutu direkten döndü. İnanılmaz. Durmuş yoklamaya da. Top Mert'te. Mert. Oğuzhan. Oğuzhan kaleye göre Oğuzhan'ın vurdu top. Alpay sektirdi Kadir. Orada Mehmet Çengel var. Fatih. Fatih'ten bir çalım. Fatih bir çalım daha. Fatih önünü boşalttı. Fatih vurdu şut. Kaleci Burak. Durmuş'un ortası. İçeride kimse yok. Emre. Emre pasını aktardı. Kadir vuramadı. Durmuş. Bir gol daha geldi Durmuş'tan. 4. Emrah. Emrah topu kaybetti. Oğuzhan. Oğuzhan. 2-1 pozisyon. Oğuzhan pasını aktaramadı. Top önünde. Oğuzhan'ın vurduğu şut dışarıda. Hala. Burak. Hala kaybetmiyor. Top hala kendisinde Burak. Bak vuruşunu yaptı. Ben dışarıda. Aktardı. Çok güzel pas. Oğuzhan topu tuttu. Oğuzhan ortasını açtı. Emre'nin vurduğu şut. Mükemmel bir gol daha izliyoruz. İşte. Top Necip'te. Necip aradan çok güzel gördü. Oğuzhan karşı karşıya. Alpay. Durmuş. Uzaklardan bir baktı şöyle. Durmuş geçti rakibine. Durmuş, dışarıda Kadir var. İçeride Oğuzhan var. Oğuzhan'a doğru. Oğuzhan dokunamıyor.